Arkadaşlar merhaba, PartyTube'a hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber bir kokteylin üç farklı varyasyonunu yapacağız. Çünkü bize her zaman soruyorsunuz ki ya ben bu kokteyli daha basitleştirebilir misiniz? Nasıl bu kokteyli daha rahat yapabilirim? Bizi çok profesyonel takip eden barmen arkadaşlarımız da var. Bir de gerçekten uzay serisinde neler yapabiliriz diye merak edenler olmuş. O yüzden Margarita'nın ev tipini, bar tipini ve uzay tipini yapmaya karar verdik. Şimdi herkesin evinde rahatlıkla yapabileceği o tarifi paylaşıyoruz. Bir adet limon. Bir adet limonu sıkıyoruz. İki ölçü tekila, bir ölçü portakal likörü kullanıyoruz. Bunu bol buzla shake'le veya üç kapaklı shaker'dan çıktığını düşünün. Bu işlemi yaparken bol buz yardımıyla kavanozun içerisinde isterseniz çalkalayın. Sonrasında da herkesin evde yapacağı gibi şöyle bir margarita bardağının ağzını yüzünü komple tuzlayın ve evdeki tuzunuzu şöyle bir tabağa dökün ve bardağın ağız kısmını şöyle tuzla kaplayın. Margaritamız hazır. Bar seviyesinde artık profesyonel bir bardasınız ve segment atladınız. Bunun için ihtiyacınız olan şey yine shaker, havalı birkaç hareket, tekila, lime suyu ve agave şurubu. Bu sefer normal sofralık tuz değil, bir parça deniz tuzu kullanıyorsunuz ve bardağın tamamını değil, sadece ihtiyacı olan kısmı dış taraftan hafif parçacıklı bir şekilde değdirerek yapıyorsun. Bak bak tuzları böyle bardakla eziyorsun. Bardağın dışında şunların olduğunu önemsemeyin. O şöyle ters çevirip vurduğunuzda akacak. Eğer hala burada bu hırçın lekeleri görüyorsanız elinizin dışı böyle hafifçe düzeltiyorsunuz. Ben burada istemediğim şey kokteylin içerisinde tuz olmadığı için bardağın içine bakan tuzları da burada istemiyorum. Furkan, şimdi lütfen iki ölçü tekila. Yani beş altı C L. üç buçuk dört C L kadar taze sıkılmış lime suyu. Burada artık bardağımızı öncesinde soğutuyoruz. Shaker'ımın diğer parçasını da bol buzluyorum. Bu da soğumaya bırakılıyor. Tekilayı koydum. Lime suyunu koydum. Şimdi agave şurubu. Bir dolu bar kaşığı bir C L olmuyor. O yüzden bir buçuk bar kaşığı yapıyoruz. Bakın arkadaşlar, triple sec burada oyundan çıktı. Şuraya bir yakın çekim alır mısın? Alnımın teriyle kazanıyorum lan paramı.
Karıştırıyoruz güzelce. Bu içerik hazır. Bardağım soğuyor, shaker'ım soğuyor ve soğuma sonrasında ister istemez bir terleme gerçekleşiyor. Suyu süzdük. Shaker hazır. Harikasın. Arkadaşlar agave kıvamında hafif balımsı malzemeler, yani tatlandırıcılar burada ister istemez direkt buzla buluşursa buza yapışır. O yüzden limon suyu ve tekilanın içerisinde ilk önce biraz çözdürüyoruz. Sonrasında bu buzu tamamen değiştiriyoruz. Kokteylimizi sıfır buzla iki kere süzerek servis ediyoruz. Ve buna istersek bir parça kuru portakal koyabiliriz. Kurutulmuş, fırınlanmış şu portakalları burunda ister istemez yanık portakal marmelatı gibi veya evde portakal reçeli çok piştiyse çocukluğunuzda götürecek bir anı yolculuğu yaşayacaksınız. Ben bunu o yüzden kokteylin üst katmanına koyuyorum. Hem triple sec kullanmadığım için burunda çok da aramak istersem o triple sec'i kullanacağım. Hem de burada amansız bir yolculuğa gideceğim. Çıkacağım. İç beni diyor ya, iç beni diyor. Evet arkadaşlar, ben barda işte bunu yapıyorum. Peki margaritayı uzayda yapacak olsaydık veya uzay yolculuğunda kullanmak isteseydik nasıl yaparız? İşte böyle. Bunun için gereken kimyasallarımız sodyum aljinat ve kalsiyum klorür. Bunlar arkadaşlar ortalama yedi sekiz gram kadar yüz mililitre'ine kullanılıyor. on on iki C L agave şurubuna daha önceden ölçmüş olduğum miktarı taze sıkılmış limon suyuna agave şurubu koyacağım. Sesini birazcık daha düşürecek şekilde ayarlamalar yapabilirim. Bunun içerisine sodyum aljinat ilavesi yapıyorum. Bunun içerisinde güzelce yediriyorum. Ufak bir parça blenderın içerisine koyacağım. iki yüz elli üç yüz mililitreden oluşan bu havuzun içerisine de kalsiyum klorürü koyacağım. Kalsiyum havuzu oluşturacağım. Ve yaptığım karışımı bunun içerisinde son olarak bağlayacağım. Kalsiyum suda rahat çözülür arkadaşlar. Bunu güzelce karıştırıyorum ve erimesini sağlayacağım.
Arkadaşlar ne yaptık? Limon suyu ve agave şurubunu tek bir kabın içerisine sodyum aljinat ilavesi yaparak karıştırdım. Ee, ve bir bardak suyun içerisinde de, içme suyunun içerisinde de kalsiyum klorür çözdürdüm. Bu yaptığım sıvıyı, yani agave şurubu ve limon suyu karışımı olan bu içeriği şimdi bunun içerisinde damlatarak limon suyu havyarları yapacağız. Ortalama bir otuz saniye, bir dakikaya yakın bekledikten sonra bunları böyle bir havyar kaşığı yardımıyla süzeceğim. Bu süzmüş olduğum materyalleri bir durulama havuzuna alacağım. Oh, dupdurusu. Buradan geldim. Havyarlarımı bunun içerisine alıyorum. Ufak ölçekli olarak bunları bekletmek istersem e, limon şurubunun içerisinde rahatlıkla bekleyip tazeliğini koruyabilirim. Ve bunu bu sefer bir şat bardağının içerisine direkt olarak dökeceğim. Evet arkadaşlar, durulama işleminden sonra agaveli limon havyarlarımızı şat bardağının içerisine koyuyoruz ve tekilamızı bunun üzerine koyuyoruz bu sefer. Bakın arkadaşlar, uçuşan havyarlar diyorum. Farklı farklı bakışlar. Şimdi tekila şatı attığım zaman ağzımın içerisinde baloncuk baloncuk patlayan limonlar ve agave festivali olacak. İster istemez tekilanın o ısırmasını hem hissedemeyeceğim hem de margaritayı görsel olarak moleküler miksoloji teknikleriyle hazırladığımız bu uzay teknikleriyle geliştirdiğimiz bu metot umarım size farklı bir bakış açısı katabilir. Bizi izlemeye devam edin. Kendinize çok iyi bakın. Bizle kalın. Tırın.